Zimem defterlerini anlatayım size. Beni de çok etkiledi. İstanbul'un mütevazı bir semtinde Balat'ta bir bakkaliye tanıdım ben. Yani bilfiil ziyaret ettim. İdare eden hanımefendiyi tanıdım. Ve orada ben bir vakit geçirdim. Yani bir saat kadar kaldım. Bir kenara oturdum, bakıyorum. Çok mütevazı insanlar geliyorlar. Yani küçük alışverişler yapıyorlar ve bunu yazdırıyorlar. Sordum, diyor ki işte filancı teyze 3 aydan 3 aya emekli maaşı alıyor, gelince öder. Falancı amca öyle yapıyor, sonra ödemiyor, bir de baktı ki vefat etmiş, o da kaldı. Bu dükkana bir zat geliyor, bir STK'nın yöneticisi ve zimem defterini satın alıyor. 10 bin küsür lira borç çıkıyor. Bahsettiğim hadise koronadan hemen önce. Yani 10 bin küsür lira şimdi çok büyük bir para değil ama koronadan hemen önce, yani 2018-2019 filan gene de bir imkanda bir paraydı yani. Mesela orta halli bir arabanın 80-90 bin liraya satıldığı zamanlardı. Belki o zaman yani şimdiki 100 bin lira filan gibi. Orta halli bir araba işte 700-800'e satılıyorsa o zamanki 10 bin lira da şimdiki 100 bin lira gibi neyse. Ve insanlar geliyorlar borç ödemek üzere. Diyorlar ki borcunuz ödendi. Ve kimin ödediğini söylemiyorlar. Çok dua ediyor insanlar. Böyle zaten yani şahıs belli olmadan yapılan duada benim çok hoşuma gider. Yani işte hayır yaptı, kim belli değil. Ama sizin gönlünüz, çünkü Cenab-ı Allah biliyor kimin yaptığını. Ama görünmüyor o zat. Modernitenin bir sıkıntısı da hep görünmek ister. Göründükçe var olduğunu perçinler, öyle görür. İslam medeniyeti ise görünmemeyi tercih eder. Veren el, alan el meselesi görmeyecek yani böyle. Sadaka taşı böyledir mesela. Buradan siz artık AVM noktasındaki yorumunuzu kendiniz yapabilirsiniz yani. O da işte yani sadakanın böyle latife halinde ortaya konmuş hali. Yani işte yemek ikram ediyorlar, iftar ikram ediyorlar. Sonra tabii ki siz o yemeği yerken dişlerinizi kullanıyorsunuz. Onun da kirasını ödüyor size <laughs> yani. O da bir başka güzellik. Tabii Ramazan latifeleri her zaman için fıkraları.
Teravih fıkraları, bunlar hep vardır. Çünkü bir büyük hayat tarzı, bir büyük medeniyetin hayata yansımasıyla oluşan kültür aynı zamanda latife-i mizahı, nükteyi de ihtiva etmek mecburiyetindedir. Her zaman ciddiyetle yaşanmaz. Ancak burada hiciv ve alay söz konusu değildir. Onu ayırmamız lazım. Latife, bakın latif latife, nükte, o bir zeka oyunu. Mizah tabii ki ama aşağılama, alay etme, terzil etme bu yok, kesinlikle yok. Latife her zaman var, yerine göre. Çünkü insan her zaman, her mizaç ciddiyeti kaldırmaz, yerine göre. Çocukla çocuk, büyükle büyük, Ramazan başka, bayram başka, sabah başka, iftar vakti başka. Bunlar hepsi var. Bir büyük medeniyetin renkleri bunlar. Ama her şey yerli yerinde. Karışmak yok. İnsan tek başına yaşayamaz. Tek başına yaşamak, eskiler öyle derlerdi. Yalnızlık Allah'a mahsus. Bir muhitin içinde yaşayacak. Ve o muhitin içinde yaşarken de o muhitten etkilenecek, o muhiti de etkileyecek. Peki nasıl bir muhitte yaşayacaksınız? Tabii ki kader, kısmet var ama bir de elimizde muhit değiştirmek diye bir imkan da var. Rahmetli valideden çok işitmişimdir. Evladım, kişi refikinden azar. Hüsnü hal sahibi arkadaşlar edin. Hüsnü hal, güzel hal sahibi. Dolayısıyla belli muhitlerde bulunmak lazım. Eğer bir insan Ramazan'ın kadri kıymetini anlamak istiyorsa, Ramazan haliyle hallenmek istiyorsa, oruç libasıyla giyinmek istiyorsa ki onun arkasından takva libası gelir ki en hayırlı libas takva libasıdır. Ve tabii ki geçen de bir başka mahfelde konuşuyorduk, nevafilden söz ettim. Oradaki hoca arkadaş bir tasrih ihtiyacını hissetti, sarahate kavuşturmak. Türkçedeki nafile, yani boş iş manasına değil, nevafiller, Allah'a yaklaştıran vesileler, kulu, farzın ve sünnetin ötesindeki ibadetler. Buna tefekkür de dahildir, sadaka da dahildir, tabii ki namaz, zikrullah filan. Bu muhitlerin, bu işlerin yapıldığı muhitlerde bulunmak lazım. En azından kalben bulunmak lazım. Şimdi insan fizik olarak bir muhitte yaşıyor.
Zaman zaman intibak ediyor, zaman zaman intibak edemiyor. Şartları böyle bir muhitte yaşamak mecburiyetinde bırakmıştır onu. Ona bir şey diyemeyiz. Ha bu da değiştirilebilir mi? Tabii ki değiştirilebilir. Ama kalben ve zihnen yaşadığınız fiziksel muhitin şartlarıyla mahdut, hudutlanmış, sınırlanmış değilsiniz. Ben mesela kalben nerelere gidiyorum? Çok basit bir Yunus ilahisi üzerinden yine sorduğunuz söyleyeyim. Bu sabah kendi kendime bir Yunus ilahisi. Devletliyim deyu, fakire gülme. Gülüp gülüp kardeş hor nazar kılma. Ölüm vardır yahu sen gafil olma. Er yarın hak divanında belli olur. İşte kalben bir yere gittik mi? Gittik. Devletliyim deyip fakire gülen var mı? Hem ne kadar çok var. Hele bu modern çağda. Güç sahibi olanlar herkese gülüyorlar, aşağılıyorlar. Gülme diyor yani. <laughs> Devletliyim deyip fakire gülüyor. Gülüp gülüp kardeş hornaz. O çünkü Firavun mizacıdır, Firavun meşrebidir. Tekebbür. Neyse işte böyle kalben gidebilirsiniz. Ruhen gidebilirsiniz. Fikren gidebilirsiniz. Zikren gidebilirsiniz. Fizik bünyeniz burada kalır. Yerin yedi kat dibinde maden çıkarırsınız. Ama ruhunuz, kalbiniz oradadır. Yine pederin bir sözüyle bağlayalım. Eli kârda, gönlü yârda. İnsana bu kabiliyet verilmiş. Yapabilirsiniz. Çok zor değil. Çok kolay da değil, onu <laughs> söyleyeyim. Bir de tabii ben böyle konuşunca genç dostlar burada bir rasyonelite arıyorlar. Yani sebep-sonuç ilişkisi arıyorlar. Yok. Onu da kabullenmeleri fevkalade zor. Bazen olmuyor. Bazen oluyor. Geçen de böyle konuşuyoruz yine bir yerde. Müsbetle menfi arasında kaldık. Ne yapacağız? Ben dedim çok kolay bir kapı var. Ne kapısı? İltica kapısı. <laughs> İltica edeceğiz. Aman diyeceğiz. Olursa olur, olmazsa ilticaya devam. Böyle.